Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni orijinal Fenerbahçe forması aldım. Ve bir de krampon sipariş vermem ama daha gelmedi ama yani büyük ihtimal bugün gel bugün gelir yani gelmek üzeredir, şu anda yoldadır.
Evet. Öyle söylüyordu. Hadi inşallah gelir.
Yani formamız Fenerbahçe'nin forması orijinal.
Ayakkabı ne ayakkabı aldın?
Vallahi ayakkabım Nike aldım, krampon.
Oo.
Nike.
Formaya bir yakın çekim alalım o zaman.
Aynen.
Alalım.
Hadi bakalım.
Forma beş yıldız bu arada. Taraftar formaları öyle.
Oo.
Yapacak bir şey yok.
beş yıldız ha.
beş yıldız.
Gerçekten niye?
Taraftar formaları öyle.
Bu de bu detayı ben beğendim mesela.
yüzüncü yıl forması. Doğru mudur?
Aynen. Hayır, yüzüncü forması değil
yüzüncü yıl.
yüzüncü yıl forması değil bu.
bu.
Ama yüzüncü yıl özel üretmişler.
Abi Eren Kent'e benziyor. Şuraya da Kent'i koyarım.
Vallahi bazıları da Szymański'ye benzetiyor.
İkisine de benziyor.
Szymański.
Gol sevinci yap bakalım.
Beni kime benzetiyorlar arkadaşlar?
<laughs> Muhammed Salah.
<laughs> Muhammed Salah. Toşko da olabilir. Fakir Toşko.
Olabilir. Aynen.
Evet.
Kargo geldi arkadaşlar.
Oo, Kargocu Ali Bey. Hatırladınız mı gençler?
Ben kartınız var.
Teşekkürler.
Sağ olun kargocu bey. Gör- görüşmek dileğiyle.
Ve kargo geldi, krampon geldi. Ve bu arada bu arada
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
eşofmancı İlker sponsor.
Abi eşofmancı İlker kim? Bak forma orijinal bin beş yüz lira. Krampon orijinal üç bin lira. Eşofmancı İlker kimdir yani?
Hadi kargo bey gidin lan.
Evet arkadaşlar açalım.
Evet arkadaşlar, kargomuz geldi.
Oo.
Oo, güzel.
Krampon kaç numara?
Kramponumuz kaç numara?
kırk üç numara, kırk üç numara.
Ama küçük kutu gibi geldi bana.
kırk üç numara. Yani kalıp.
Kalıbı dar olduğu için bir, yani bir beden büyüğünü almamızı tercih ediyorlar.
Python mu modeli?
Aynen.
Nike, Nike,
Phantom.
Fam.
Python, Python, <laughs> G X Akademi, F G M F falan yazıyor.
Phantom. Phantom.
Peki işte zemin falan, çoklu zemin falan filan.
Ha, zeminsel alakalı herhalde.
Aynen.
Python bu neyse onunla alakalı.
Aç bakalım abi.
Oo. Açıyorum.
Büyük hissediyoruz.
Ama bir şeyler gördüm orada. Elmas.
Oo.
Oy. Aman aman tanrım. Burada logoları görüyoruz Nike'ın. Jo- Jordan. Bu ne bilmiyorum. Aman tanrım.
Phantom.
Bunlar ne Hakan Bey?
Kramponları bir iki antrenmanda giydik, biraz pislendi, kusura bakmayın.
Olsun ya, yeni zaten.
Aynen.
Evet. Su böreğiyle kutusunu atabiliriz.
Üstüne atabiliriz.
Bir alalım kenara.
Evet arkadaşlar.
Abi harika ya.
Vallahi ilk görünüş olarak çok güzel bir ayakkabı. Bayağı güzel. Yani buna bir yakın çekim yapalım Hakan Bey.
Evet Eren, nerede kalmıştık şimdi?
Vallahi kramponun dişlerini şimdi sayacağız.
Evet.
Sayalım, sayayım mı ben?
Say bakalım altındaki
Say bakalım.
Kameraya gö- göstererek.
dişleri.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hepsinde hemen hemen on iki on üç tane var.
on üç. Aynen on iki on üç tane oluyor.
İdeal olanı kaç Eren?
Yani değişiyor. Markadan markaya değişiyor.
Yani on iki on üç mü oluyor genelde?
Modelden modele değişiyor. Aynen.
Aynen aynen.
Ha. Ne farkı var mesela?
Genelde on iki on üç oluyor. Ya ben de bilmiyorum
Vallahi bir farkı yok ya.
Yani herhalde zemin, zeminde
vallahi fazla.
Tabii.
tutma, ona göre bir yapısı vardır.
Aynen.
Ben de pek bilgim yok ama.
Olabilir.
Evet.
Fiyat ne kadar?
Fiyat,
Fiyat, fiyatı iki bin üç yüz lira civarı, iki bin beş yüz iki bin üç yüz civarı.
sence fiyat performans bir ürün mü?
Yani ya şimdi şimdi krampon fiyatlarına yani bakınca normal yani diğer krampondan fazla.
iki bin lira civarını buluyor artık.
Aynı aynı artık iki bin zaten altı bir krampon bulamazsınız. Yani böyle marka alacaksınız bulamazsınız.
Evet, ama bu ayakkabı güzel.
Normal yani ya.
Nike Phantom.
İçi orijinal zaten.
Evet.
Güzel detaylar var yani.
Ayağında paralansın diyoruz. Yani bu krampon kutu açılımı kaçıncı oldu bilmiyoruz. Ama Barış teyze bir krampon alamadı.
Alamadım ya. Bana bir ya bana bir krampon hediye olacak insan varsa,
Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim.
Evet.
büyük bir abimiz varsa ya da kardeşimiz varsa,
Nike, Adidas, Puma fark
Aynen.
evet.
etmez.
Lotto.
Barış Lotto da olur.
Lotto motto bir şey olur ya. En azından bir giymelik. kırk dört kırk beş numara.
Videolarda <laughs> videolarda giymelik.
Aynen. Bunlar yani böyle yeni nesil ayakkabıysa kırk dört olmaz bana.
kırk beş.
kırk beş ya da kırk altı bunlar çünkü kalıpları da.
Dar. Evet.
Bana yani bu olmaz mesela ya da kırk beş ya da kırk altı gibi.
Bu kaç? kırk üç numara mı?
Kaç?
Bu kırk üç numara aynen.
kırk üç ama bana imkansız mesela çünkü dar kalıp.
Sana olmaz kanki. Evet.
kırk üç ama kalıbı yani kırk iki numara bandında, kırk bir buçuk kırk iki bandında.
Ama ayakkabının detayları çok güzel, böyle minimal bir logoları falan var.
Evet. Detaylar Nike falan var. Evet.
Nike'ın minimal logosu var. Burada da var.
Hı hı. Yani gayet güzel, kullanışlı, ayağında paralansın.
Evet. Güzel yani, baksanız ya.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Fiyat pe- performans bir ürün bence.
Aynen.
Alınır mı alınır.
Alınır. Tavsiye ederiz.
Aynen.
Yani tavsiye ederiz.
Sizin de varsa önerileriniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hani o fiyat bandına hangi krampon alınabilir gibisinden.
Aynen öyle. Evet.
O şekilde videomuz.
Bu kadar arkadaşlar. Videomuz
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
yorum atarsanız e, forma hakkında ve
Kendinize iyi bakın.
Evet.
ne diye krampon hakkında ya da hangi kramponu almamız gerekirdi?
Krampon. Görüşlerinizi
Adidas mı, Puma mı yoksa Lotto vesaire e, kramponlar mı almalıydık? Bu şekilde yorum yaparsanız seviniriz.
seviniriz. Yanıtları veririz.
Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Abone ol, like atın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.